Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Gerçekten Granny'nin ne olduğunu dahi bilmiyorum arkadaşlar. Samimi söylüyorum, daha önce hiç oynamadım, hiç görmedim, ne yapılacağını bile bilmiyorum. İngilizcesi de muhtemelen dede demek. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Granny büyük anne falan demek herhalde. Büyük baba olacak hali yok ya. Yani nene falan demek anlamına geliyor. Birader gerçekten bilmiyorum ne olacağını. Ama korkacağımı düşünmüyorum. Çünkü yani bana çok çocuksu geldi. Bilmiyorum. Yorum yok. Oynayacağız, göreceğiz. Ama yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz korkmam kardeşim. Beni bilen bilir. Bunun dışında bu videoya on beş bin beğeni geldiğinde o çok sevdiğiniz seri geliyor kardeşim. FNAF. Bir de şöyle güzel bir yorum, bir de böyle güzel takipçiler gelsin. Sizleri seviyorum. Bu arada bize çocuk kanalı diyenlere de boydan gir. Neyse arkadaşlar, atarımızı yaptığımıza göre oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi ışıkları daha da kısacağım. Sesi fullleyeceğim. Bakalım neler olacak. Seviyorum sizleri. Adamsınız, cansınız. Kızlar sizleri de seviyorum. Merak etmeyin, hepinizi aynı şekilde seviyorum. Hepinizi seviyorum. Granny ne yapıyorsun ya? Sana ne olmuş kardeşim?
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan ya?
Zaten çok fazla seçenek yok. Tamam, müziği full yap. Arkadaşlar sesi çok fazla fullledim ya. Ne oluyor oğlum? Bizim ne işimiz var böyle bu ormanda? Eve mi gideceğiz şimdi? Bana bana bıraktı. Ne oldu kanka? Bak ev orada. Burası, buraya mı gireceğiz? Bir şey vardı. Solda bir şey vardı. E biz niye bu eve girmeye çalışıyoruz? Ben onu anlamadım abi yani. Bak böyle sahnelerde şarkı söyleyin. Baharda yayılır kuzu can.
Ama korkacağımı düşünmüyorum çünkü yani bana çok çocuksu geldi. Bilmiyorum. Yorum yok. Oynayacağız, göreceğiz ama yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz korkmam kardeşim. Beni bilen bilir.
Ruhum çekildi. Orman çocuğu. Ruhum çekildi. Ödüm patladı. Ananı satayım. Oğlum ben müziği falan kısayım mı lan? Siz korkarsınız birader, beni geç. Bu ne? Oo. Neyse, etinden korkanın korku dediğim böyle oynanır birader. En kötü sesi kısarsınız. Şimdi bak bayağı tırsıyorum şu an. Bayağı tırsıyorum şu an. Oğlum çocuk oyunu falan değilmiş, özür dilerim. Kanka ne yapacağız biz? Feneri al. Tamam. Oğlum ne oluyor ya? Kardeşim ben lafım çok fena. Kanka kapının önünde biri mi var şu an?
Ananın nikahı. Oğlum bu... Aa! Lan ne? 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 Aa! Kanka bu ne? Kanka bu ne? Kanka bu normal, bu çocuk oyunu falan değil lan. Ya bırak. Kardeşim ben lafımı geri alıyorum. Şimdi bir dakika, ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çok odadan odadan çık, burada yaşarım ben ha. Bunu bırakıp... Babaanne. Babaanne. Bak şu yanıp söndü gibi oldu. Bak bak bak. Büyük bir planım var, tamam. Babaanne. Lan kapat. Where are you diyor birader. Anayın. Oğlum ne oluyor? Nasıl bir manyak? Oğlum kim bu oğlum bunun çocuğu? Bak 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 yere ayı kapanı kurmuş. O, oğlum ne yapıyorsun ya? Dur sessiz mi yürü? Kenardan geçti. Durun şimdi. Birader ma... Ananı sattım çocuğu. Ver peşini. Oh oh oh. Aa! Bu ne? Aa! Sizin için oyunu biraz daha kıstım birader. Çok az daha kıstım size. Kanka bu ne? Oynadığım en korkunç oyun. Ya ne yapacağım, bu internetten mi baksam? Oğlum elimdeki nerede? Alet nerede? Alet nerede? Dur feneri kapatabiliyoruz mu? Acaba feneri mi görüyor lavuk? Baba ne? Ananı! Hayır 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 ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Git git git. Git tipine. Kanki bu ne? Kim bu? Kim bu oğlum? Görmedin mi bizi? Oğlum bu şerefsizini nasıl yeneceğiz biz? Ne gülüyorsun lan? Oğlum gitsene, manyak mıdır? Ne yapıyorsun? Ayıp kapanı mı kuruyorsun yani? Teyze! Bu! Bu! Ay ay ay! Ay! İçine içine! Kaç! Kaç! Al! Kaç! Yana kaç! Yana kaç! Kaç!
Çok sinirleniyorum şu an, çok sinirleniyorum şu an. Ne yapacağız kardeşim? Oyunun bir maksadı yok mu? D dört diyor. Dördüncü, dört gündür burada ne işin var kardeşim? Yemek yok, açlıktan öleceğim ya. Oğlum benim karakterin harbi bir şeyler olmuş ha. Buku ne yapacağız? Bu ne oluyor oğlum ya? Kardeşim kaç. Kardeşim nerede bu? Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Geldi gene geldi. Aksiyon müziği geldi. Neredesin be kadın? Kapıyı aç. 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 Oh shit babaanne. Oh shit hey. Beni yakalayamıyorsun ha. Hadi ama. Ne oldu ha? Senden daha zekiyim. Seni ay hadi ama. Bu masanın etrafını saatlerce dönebilirim ha. Ayağım takıldı. Neredesin? Ay! Hey. Yukarı nasıl çıkılıyor birader? Açma. Ay, ağzıma soktu şeyi, aletini. Git lan. Lan git git git. Git buradan. Git. Git buradan.
I see you.
I see you diyor birader, seni görebiliyorum diyor İngilizce. Benim İngilizce iyidir. Görebiliyorsan niye açmadı? Billur geçiyor. Ben oyunun sesini kısıyorum birader. Yatağın altına girebiliyor mu? Ablam lütfen. Aa! The last day diyor. Ne oldu oğlum? Ne last day'i? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Oyun bitiyor kardeşim. Last day ne demek ya? Tamam bir kez biz bir dakika bir dakika. Bir, bir dakika. Bu ekrandaki şeyler beni rahatsız ediyor kardeşim. Hemen bir işimizi bitirsin büyük babana. O vakti de bir şeyler denemiş oluruz hem. Eee gizli bir yerlere gidiyoruz ha sanırım. Oğlum lan neredeyim ben? What the hell bro? Gasolin buraya yakmak yakacağız biz burayı. Dur bakayım bir şimdi. Daha deriniyoruz. Yani tamam araba var. Araba bin kaç kanki? Ne oluyor be kardeşim? Ya ananı satayım seni araba gibi be. Ee, bir pompalı tüfek ha. Shotgun mı? Oğlum ben ne yapacağım ya? Şimdi bununla. Aş! Bir babaanne! Benim peşimi bırak! Kaçabilirim. Kaçabilirim. Ayağımdan tutma! Aş. Hey bu kabana yakalanacak kadar mal değilim ha. Hey buradayım seni. Ma Au dostum. Daha işimi bitirsin ben. Bir bitir. Büyük babaanne. Hey. Şapla. Tamam. Anahtar var mı? Anahtar lazım bize. Oh! La açıl açıl. Ananı satayım. Hadi. Lütfen beni bulma ya kardeşim.
O ne birader? Da, ne yapıyor? Kıçımıza mı değdiriyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oğlum bu ne böyle? Of, çok stres soktun sen beni. Büyük anne, senin işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim. Gerçekten bunu istiyorum. Malafatı mı değdirdi bize? Ne yaptı o ya? Yağlıyor mu oğlum? Kazığını mı yağlıyor? Bize mi sokacak? Ne yapacak? Kardeşim. Kardeşim bu kapı açılıyor mu? Burada bir şey var mı kardeşim? Bu ne? Bu ne abicim? Remote kontrolü ne yapacağım ben? Hadi be kardeş. Gülüyor birader, lavuk gülüyor ya. Tutu. Aha. E, e hadi. Ya kardeşim hep bir şey istiyorsunuz ama benden. Ananı satayım senin düşeceğin sesi. Senin yapacağın işe sokayım ben. Senin yapacağın işe sokayım ben. Aç kapıyı. Aç. Aç. Abi nereye dokunsak başı ayrı oynuyor kardeşim. Ne yapacağım gram da biliyorsam adam değilim kardeşim ya. Ne yapacağım da gram biliyorsam adam değilim ya. Her yere anahtar istiyorsun kardeşim. Tutuldum ben. Şimdi ne yapacağız ki ya? Dur. Day one, day two hadi kardeşim hadi. Şu Zawazingo alayım, ses çıkartma dalgası, tamam mı birader? Dur bakayım dur. Ben şimdi onun işini çözdüm, rahat olun. Şimdi işi bitti ha. Şimdi anladım ben. Şimdi anladım. Bak şimdi anladım. Tamam bak tam tam tahmin ettiğim gibi. Tamam büyük baba ne? Ona git ona, ona git ona. Ya Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Oo oo oo. Oo. Oraya onu kuran bak. Ya sen nasıl ya? Neyse. Onun bunun çocuğu ya. Ya nereden başımıza aldık biz bu belayı be kardeşim? Sen de ormanda gezmeyeceksin kardeşim. Stresi soktu beni bu kadın ya. Ya ne yapacağımı da gram biliyorsam adam değilim kardeşim. Ya bütün elimizdeki avucumuzdakinden de olduk. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Kap Kardeşim bak. Ya teyze Allah aşkına beni salla. Dur bakayım. Ayakları kırıldı ayakları. Hop kapan. Kardeşim. Kardeşim bir Allah Allah. Başımız büyük dertte gene ya. Ananı satayım. Kardeşim saklan kardeşim. Kardeşim kapat kardeşim. Burada yokum bak. Git lütfen bak. Beni görmedin. Görmedin. Açma bunu. Açma. Açma. Aç. Aç. Bir koy. Ben bunu döverim ha. Ben bunu döverim. Açma kardeşim. Açma şunu. Açma. Zilli. Açma. Açma. Ben bu kadının işini... Bekle kardeşim. Day one, day four, day three, day four, day five. Fark etmiyor bu saatten sonra kardeşim. Ne yapacağımı da gram biliyorsam adam değilim kardeşim ya. Ağzımızı yüzümüze geldi gene bıraktı bizim ya. Hani nereden ben bulaştım bu kadına ya. Rastgele oynayacağım. Daha deminki gibi dangalak gibi oynayacağım. Dangalak stil. Ya bak bunu buraya koyan o var ya. Ay... Bir dakika birader. Var mı anahtar manahtar gözden kaçan bir şey. Bu ne? Bu ne birader? Aldım bunu bıçak en kötü bir saplarız. Ne oluyor kardeşim bunlar ne? Allah Allah! Ah! Oo! Ananı sattım çocuğu! Bırak peşimi!
Ayağın kendin dedi. Teyze bak ses oradan geliyor. Oradan geliyor ses. Oç. Kaçabilirim, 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 kaçabilirim. Kaçabilirim, kaçabilirim, kaç. Hey, oh. Oh! Kaçabilirim, kaçabilirim, kaçabilirim. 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 Şimdi sol yap. Peşimi bırak ya. Sen kendin deli gibi bir şey yaptın ya teyze. Ya ver arayona sokacağım ya. Bak nereden sen kokumu mu alıyorsun kardeşim, altına mı kaçırdın ya? Açık şu an kapıyı mı açıyor lavuk? Birader kapı açılan yer neresiydi? Onu onu hatırlasak. Oo, oo! Bambaşka bir şey. Lan bu ne? Teyze! Teyze buradan geçemez ki. Lan bize geçemiyor. Bize geçemiyor. İyiyecek. Hey! Buradan geçemiyor değil mi? Ben bununla oynayacağım zaten oğlum. Şarkının bir parçası oldu bile. Ablayı kafaya sıkıştıracağım araya. Girebiliyor mu buraya? Yok artık daha neler. Nasıl bir manyaksın oğlum sen? Bu ne? Ananın mezarını... Oğlum ne yaptık? Yapılmaması gereken bir şey mi yaptım ben? Öyle kötü ruhumu serbest bıraktım. Ne yedim az önce? Ne yaptım oğlum? Asıl kötülüğümü ortaya çıkarttım ben az önce oyundaki. Ne oldu? Neydi o? Kapım açıldı. <laughs> Ne oldu? Korktum kaçtım. Aa, merhaba teyze. Ee, bir numarası var bu kadının. Selamünaleyküm. Teyzeciğim nasılsın? İyisin? Lan ne oluyor kadın? Oğlum bu kadının esprisi ne? Ben niye canlandırdım bunu? Kadın. Oğlum ben senin... Bana bir şey vermeyeceğim mi sen? Kadın. Kadın. Allah seni ne yapmasın ya. Ya ben bunu niye canlandırdım? Bir şey geliyor birader. Bu kadın bana hiçbir şey vermeyecekse ben bunu niye böyle bir durum yaşattı bana? Bu kim bu ayrıca? Kadını götüreceğiz mi birader buradan acaba? Buradan mı geliyor acaba? Nereden geliyor ki? Ay bu ne böyle ya? Aa kayboldu lan. Oğlum ne oluyor buna? What the hell? Annesi canlandı birader. Abla. Abla dur. İlgi çekiyorsun ya. Birader bu ne böyle ya? Nerenin anahtarı kim bilir anasını satayım ama bir şey düşürmesi de hoşuma gitti. Bu da iyi bir şey. Bu da iyi bir şey. Nerenin anahtarı hiç bilmiyorum ama bu da iyi bir şey. Hiç vermemesinin neyidir? Oh man. Seni sevmiştim. Anahtarı yerden alacak kadar hoş değilsindir herhalde. Bana verdi anahtarı. Aynen kanka. I, I see you. Ay Allah'ım nerede bu araba ya? Buraya bak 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 bak. Bak görüyor musun? Yaptı çakallığı. Oğlum e, cellat mı bu karı ne böyle ya? Kanka sokacağım ama hiçbir yerin anahtarı yok ben. Bu kalemun gibi oynuyorum birader. İki buçuk saattir oynayınca kaçmayı öğrendik ama bir şey var. Araba neredeydi ben onu, benim de beyinsiz gibi hissediyorum kendimi arabayı bulamayınca böyle durumlarda. Ama araba burada bir yerde değil miydi ya sanki? Neredeydi bu araba kardeşim? Allah Allah. Arabayı ne yaptı? Soktu bu. Coke wheel falan filan dersin. Tamam. Uuu ne alaka ne alaka? Lan çekil!
Burada bu. He. Oh oh. Ananı satayım. Ne oldu lan? Bacaklar bacaklar kırıldı ama bir şeyler yaptık da. Ne oluyor oğlum? Biz ne, nereye geldik ama? Allah düş. Al bunu weapon key. Birader weapon key. De biz buradan nasıl çıkacağız? Al işte birader, nereye düştük biz? Lağıma düştük. Lağım çukuruna düştük ya. Aa, bir örümcek. Saldır. Oğlum ne çirkin. Oğlum büyükmüş lan bu ya. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Korkuyorum bak ha. Kanka bunlar niye beni takip ediyor? Şaka bir yana. E, ya, ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kanka ben ne yapacağım ya? Kanka gitmek istiyorum ya, geldim ya. Ben de gitmek istiyorum ya. Kardeş beni bırak ya. Ben nasıl geldim buraya? Ödüm patladı anasını satayım. Ne oldu az önce ya? Şat oğlum bir dakika, weapon diyor. Bu muydu lan weapon? Abi lütfen gelme ya. Taş taş mı geçiyor acaba? Billur mu geçiyor ki acaba bizde? Şu bekleyin, çok az kaldı birader. Siz rahat olun oğlum. Şu anahtarı da çözeyim ben. Bir yukarı çıkayım, ben hatırlıyorum nerede olduğunu. Burada bir yerlerde miydi? Neredeydi o ya? Kardeşim evi de var. Labirent gibi ev yapmış. Allah geliyor birader. Bekle kardeşim bekle. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen ya? Ey! Dur, nasıl oynanıyor bu? İyi uykular! Öldü mü? Ee, ne oldu? Elindeki beyzbol sopasını alıp kıçına... Neyse neyse neyse. Kurşun nerede? Kurşun oğlum, kurşun düştü. Neyse tamam. Hep bir şifre, hep bir şifre kardeşim. Ben anlamadım ki. Salın beni, tadını çıkarayım biraz oyunumda ya. Abla. Göğüs kafesinden tek bir kurşun ha. Bir dakika bir dakika. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Oğlum kalkmaz değil mi bu aniden? Al oğlum. Aptal mıdır nedir ya? Remote. Vallahi oldu lan. Bu ne? Kanka bu ne? Tamam. Yo. O lan. Abi ken. O kadar güçlüydük, o kadar taş. Oğlum ne oldu bize ya? Ya kardeşim ne salak adamım ben. E ne oldu şimdi, o kadar ganimet manimet hepsi yalan mı oldu kanka? Annen nerede Potter? Annen nerede? Nerede o kadın? Neredesin? Salonun ortasında dans ediyorum seni kadın. Neredesin büyük anne? Salonun ortasında dans ediyorum. Neredesin büyük anne? Seni yiyeceğim. Hey. Büyük anne. Yani şimdi büyük Hey. Aslan! Büyük anne dur bir dakika. Hey. Allah kahretmesin. Ya hayır büyük anne, tamam tamam, sakin ol, tamam mı? Seni ağzından vurdum büyük anne. Başında bekliyorum he. Ne zaman uyanacaksın? Oğlum kadın yok. What the f... Büyük anne? Oha büyük anne gitti.
Abi ya ne yapacağız biz ya? Aa! What the f- Ben oynamıyorum kardeşim. Git, istemem seni ya. Defol git şerefsiz yaratık. Arkadaşlar vallahi bitiremedim. Bak yemin ederim size kaç saattir oynadım hayal bile edemezsiniz. Yok ben ben baba çözemedim. Şifreyi çözemedim. Ama eğer ki yani bu videoda on beş bin beğeni geçerse FNAF'ta çekeceğim ama bunu önce bitiririm kardeşim. Kendinize iyi bakın. Vallahi stres oldum. Bu nedir ya? Kardeşim kendinize iyi bakın. Saygılar. Öptüm, Allah'a emanet olun. Gidiyorum ben ya.